Mezoterapi nedir? Mezoterapi o kadar geniş bir konu ki hem yüze yönelik gençleştirme mezoterapisini içermekte, ağrıda kullanmaktayız, bölgesel incelmede kullanmaktayız. Özetle mezoterapi sistemik olarak alınması gerekmeyen çok hani ya da sistemik olarak alınınca ancak etki yapan molekülleri lokal olarak bölgeye enjekte etmeye diyoruz. Yani ağızdan biz istesek de o kadar hyaluronik asit, kolajen alamazken yüz mezoterapisinde kolajen, hyaluronik asit, somon D N A, süksinik asit gibi birçok kıymetli molekülü cildin içerisine gençleştirme amaçlı kullanabiliyoruz. Yine ağrı mezoterapisinde belki ağızdan çok fazla ağrı kesici alması gerekecek ama lokal olarak tetik noktalarına ağrı mezoterapisi yaparak o bölgedeki ağrıyı lokal olarak durdurabiliyoruz. Yine bölgesel incelmede de bölgesel olarak oluşan yağlara lipoliz mezoterapi vererek o bölgedeki yağlanmayı azaltmayı hedefliyoruz. Kısacası mezoterapi çok geniş bir alan. Biz yüz gençleştirme amaçlı da kullanabildiğimiz gibi ben özellikle migrende de ağrı mezoterapisini sıklıkla kliniğimde yapmaktayım. Kısaca özetlemek gerekirse sistemik herhangi bir yan etki olmaksızın gereken molekülleri lokal olarak bölgeye enjekte ederek vermeye mezoterapi diyoruz. Böylelikle hem sistemik yan etkilerden kurtuluyoruz hem de bölgeye lokal olarak yüksek dozda ve yüksek konsantrasyonda ürün vermemizi sağlıyor. Bu anlamda yüz gençleştirme amacıyla da mezoterapiden faydalanmaktayız.